Van Emniyet Müdürlüğü ekipleri, il genelinde abartı egzoz, yüksek ses müzik ve kamu huzurunu bozan araçlara yönelik olarak yirmi yirmi yedi Eylül iki bin yirmi iki tarihleri arasında uygulama yaptı. Yapılan çalışmalar neticesinde on bir bin altı yüz elli iki araç ve sürücü denetlenmiş, kırk sekiz sürücüye fazla yolcu taşımak, otuz sekiz sürücüye yüksek ses müzik dinleyerek kamu huzurunu bozmak, on sekiz sürücüye yönetmeliğe aykırı ışık kullanmak, on yedi sürücüye cep telefonu ile konuşmak, sekiz sürücüye ters istikamette araç kullanmak, üç sürücüye cam filmi, iki sürücüye abartı egzoz ve iki sürücüye makas atmak maddeleri gereğince toplam bin üç yüz yetmiş sekiz araç sürücüsüne trafik idari para cezası karar tutanağı uygulanmış, on sekiz araç trafikten men edildi.